Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube'ye bağlı Ahlak Büro Amirliği ekipleri, kooperatif kahvehane ve dernek lokali olarak faaliyet gösteren otuz sekiz adreste kumar oynatıldığını tespit etti. Polis kumar oynayanları suçüstü yakalamak için şok baskınlar yaptı. Yapılan baskınlarda kumar oynattığı tespit edilen otuz dokuz kişiye adli işlem yapılırken, kumar oynayan yüz elli sekiz şahsa iki yüz on bir bin seksen sekiz lira idari para cezası uygulandı. Aramalarda çok sayıda poker pulu ve poker masası, iskambil kağıtları, okey takımı, zar, iki adet ruhsatsız tabanca, yirmi üç adet fişek ve kırk bir bin sekiz yüz elli lira paraya el konularak bahse konu adresler mühürlendi. Polisin baskını sırasında iki kumar oynayan şahsınsa poker masası başında çekirdek çitleyerek şaşkın bakışlarla etrafı izlemesi dikkat çekti.